العظيم الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. بحرمة سيد المرسلين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: استعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم. Muhterem müminler, kıymetli Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerime Nur suresinin, Sure-i Nur'un 39 numaralı ayet-i ilahiyesidir. Vaktimiz oldukça az, zamanımız ve zeminimiz sınırlı. Bu ayet-i kerime üzerinde ezan-ı Muhammed'i okunana kadar sohbetimizi, dersimizi yürütmeye çalışalım. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Gördüğünüz gibi kefere kelimesi Kur'an'da çok sık tekrarlanan kelimelerden birisidir. Kefere, keferu, kafir gibi çeşitli şekillerle Kur'an'da çok sık tekrarlanan kelimelerden birisidir.
Kur'an-ı Kerim'i okuyanlar, Kur'an kültürüne vakıf olanlar bu kelimeyi gayet tabii şekilde Kur'an'da okumuşlardır, araştırmışlardır, manasının üzerinde de düşünmüşlerdir. Biliyorsunuz, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri insanları itikat bakımından birkaç sınıfa ayırıyor. İnsanları Allahu Teala makamlarına, mevkilerine, servetlerine, şöhretlerine, asaletlerine, zenginliklerine göre sınıflara, bölümlere ayırmamış ama ayırmamış. Fakat Kur'an'ı okuyanlar çok iyi bilir. İnanç bakımından, itikat bakımından sınıflara ayırmıştır. Bu hususu çok iyi bilmek lazım. Çünkü zamanımızda bu konuları bilmeyenler Müslümanları itham ediyorlar, hocaları itham ediyorlar, vaizleri itham ediyorlar, müftüleri itham ediyorlar. Efendim insanları inanan ve inanmayan diye sınıflara ayırmayalım şeklinde. İnsanları inananlar ve inanmayanlar diye bölümlere bölmeyelim. Böyle diyorlar mı demiyorlar mı siz söyleyin. Diyorlar. Konuşanlar, yazanlar, çizenler hep böyle Müslümanlar itham ediyorlar, hacıları, hocaları. Vallahi cahil olduklarını ortaya koyuyorlar. Eğer Kur'an'ı bilselerdi, vahiy kültürüne, Kur'an kültürüne sahip olsalardı böyle bir şey diyemezlerdi. Niye? Evvelce din bilgisi, çocuklara din bilgisi verilirken anlatılırdı ki Allah Celle Celaluhu insanları hiçbir bakımdan sınıflara ayırmaz ama dini ve İslami açıdan, itikat açısından sınıflara ayırır. Nasıldır? Siz de biliyorsunuz. Allah'a ve Allah'ın bildirdiği hakikatlere iman edenlere Cenab-ı Hak ne diyor siz söyleyin? Mümin diyor. Mümin Müslüman. Bak şimdi sınıfın birisi çıktı. Müminler sınıfı. Bu hakikatleri tasdik etmeyen, inkar edenlere Rabbim ne diyor? Kafir. Bak ikinci sınıf çıktı.
Hani sınıflara bölmüyordu? Burada dini bilgiler hususunda muazzam cahillik var. Eğitimsizlik var. Okumamışlık var. Eğitilmemişlik var. Bütün sıkıntımız bu. Kur'an kültüründen, bilgisinden, din bilgisinden nasibini alamamışlık var. Aman ya Rabbi. İman edenlere Allah'a işte amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Bu çerçeveyi tasdik edenlere Allah ne diyor? Mümin. Bak, sınıflardan birisi zuhur etti. Bu çerçeveye inanmayanlara Rabbim ne diyor? Kafir. Bak, etti iki. Allah Allah. Bir sınıf daha var ki hepiniz yine biliyorsunuz. Kalbiyle bu amentüyü tasdik etmediği halde dilinin ucuyla inandığını söyleyenler var. Bunlara ne diyor Cenab-ı Hak? Siz söyleyin. Münafık. Etti üç. Bak insanlar bak kaç tane sınıf çıktı. Bunlar Kur'an'la alakalı meseleler. Bir sınıf daha var, o da fazla üzerinde durulmamış. Allah'ın varlığına inanıyor. Bakın. Allah'ın varlığına inanıyor, yaratıcı olduğuna inanıyor, gökleri ve yeri yaratan Allah'tır diyor. Kurdu kuşu Allah yaratmıştır diyor, yazı kışı Allah yaratmıştır diyor, çiçeği, böceği, sineği Allah yaratmıştır diyor. Ancak Allah yarattığı dünyaya karışmasın, nasıl idare edilecekse biz yapalım, Allah karışmasın diyor. Bunlara da Kur'an-ı Kerim ne diyor? Müşrik. Müşrik. Allah'a eş koşanlar. Allah'a ortak koşanlar. Bakın şimdi siz söyleyin kaç sınıf ortaya çıktı? 4 sınıf. Mümin, kafir, münafık, müşrik. Bunlar bütün kitaplarda var. Ama eğitim görülmediği için bunlar okunmuyor. E canım Allah niçin mümin veya kafir veya münafık diye insanları böyle ayırıyor? Allah ayrım yapıyor. Ha, o Allah'la alakalı bir mesele. Benim bu suali sormaya hakkım yoktur.
Allah yaratıcıdır. Böyle murad etmiş, böyle sistemleştirmiş, böyle haber vermiş. Eğer insanları inananlar ve inanmayanlar diye Allah ikiye, üçe, dörde ayırmasaydı, o zaman siz söyleyin, cennete, cehenneme lüzum var mıydı? Cehenneme lüzum var mıydı? İnananların gideceği yer başka, inanmayanların gideceği yer başka. İkisi bir araya gelmeyecek. Cennete ve cehenneme inanan insanlar, İnnel cennete hakkun ve nâre hakkun, cennet de haktır, cehennem de haktır diye inancımız insanların inananlar ve inanmayanlar diye bölümlere ayrıldığını ispat ediyor mu, etmiyor mu soruyorum.